Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün düz bir ferace dikeceğiz. Öncelikle kesimini yapacağım. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Kumaş katı olmayan kısım bana bakıyor. Bu kenarındaki fazlalık var 2 santim. Orayı işaretliyorum. Hem fermuar dikeceğim yeri içe katlama payı olarak da düşünebilirsiniz burayı. Daha sonra bir metreyle çiziyorum burayı. Boyunu kaç santim istiyorsam ona göre işaretledim aşağıdan. Ön boyun yerini 8 santim aşağıdan 8 santim yan taraftan işaretleyip oyuntu verdim. Daha da sonra 11 santim omuz çizdim. 2 santim aşağı indim yan taraftaki dikişten. Daha sonra 22 santim göğüs olan bölümü işaretledim. Daha sonra bel olan yeri işaretledim. Daha sonra riga ile çizdim buraları. Riganız yoksa şey de yapabilirsiniz. Herhangi bir kalıbınızdan ya da tişört olur, ferace olur. Onun üzerinden kol oyuntusunu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra aşağı doğru verev indim. Mezro koymamın sebebi yamuk inmeyeyim. Yamuk indiğimiz zaman dikiş yaptığımızda orada böyle bir fazlalık, potluk oluşuyor. Etek ucunu da yan tarafı 3 santim içeriye girecek şekilde işaretleyip kesiyorum. Ölçüleri nasıl hesapladığımı yan tarafa açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yine takıldığınız bir şey olursa yorumlarda yazarsanız yardımcı olurum. Şimdi yanda kalan kısımdan da arka parçayı çıkartacağım. Bu arkası tam arka orta oluyor. Zaten dikişsiz yapacağım. Oradaki 2 santim fazlalığı yandan vererek sadece burada arka oyuntuyu 3 santim yaptım. Ön tarafı 8 santim yapmıştım ya. Arkayı 3 santim yaptım. Etek ucunda da bu orta kısmına bir 2 santim fazlalık verdim. Kalçada kaldırma şeyi olabiliyor. Yukarıda durmasın diye. Şimdi kol kısmına geçiyorum. Kol kısmında da ön bedeni aldım. O kol oyuntusunu yaptığım yeri koydum. 60 santim işaretledim. Ben lastikli yapacağım kol ucunu. O yüzden 20 santimden işaretleyip orta kısmına keserek, çıt atarak kaldırdım. Şimdi pervaz kısmına geliyoruz. Arka bedeni koydum. Göz kararı bir şekilde çizdim. Daha sonrasında ön kısım oyuntuluydu ya. Ön bedeni koydum bir parçaya. Ne kadar oyuntu varsa orayı kestim ve orta kısmından ayırdım.
Bu şekilde. Şimdi tüm parçalarım tamam. Şimdi cep torbası yapacağım. Ortalama 17 santim yapıyorum. Yine aynı şekilde göz kararı çiziyorum burayı. Eğer bunlarda göz kararı yapamam derseniz elinizde olan herhangi bir feraceden ya da başka bir şeyden yardım alabilirsiniz. Ben boyun kısmına böyle bir pervazın üst kısmına yaka çalışacağım. Hakim yaka şeklinde. Yarım bir yaka oluyor ama güzel duruyor. Diktiğimde zaten görürsünüz. O şekilde yapacağım. Eğer yaka takmak istemezseniz sadece pervazla da temizleyebilirsiniz. Şimdi ön parçayla arka parçamı üst üste koyuyorum. Cep torbasının yerini ayarlayacağım şimdi. Tam bel oyuntusu verdiğim yer 42 santimden ilk çıtımı atıyorum. Aşağı doğru da cep torbamın çıtını atıyorum ve bitiriyorum.